Evet, bugün yaptığım ikinci yayın. Hala Batu gelmedi. Lanet Batu hala gelmedi. Ve evet, yine Apex oynuyoruz. Nedenini bilmiyorum ama bu sefer yanında Egemen var. Oley. Çok büyük bir maç. Çok harika. Ama Batu hala yok. <laughs> Olsun, Egemen değil. Arkadaşlar Egemen noob yapılan. Şakadan şaka noob'unuz. Hatta benden bile pro olabilirsin. Hatta benden prosun ha. Fortified. Custos and Gibraltar. Have a special perk that. Neyse okuyalım. Bu sefer Gibraltar'ı seçtim. Şişko kabız.
Time to end this.
Kabız adam. Bunun bir tane duruşu var, tam kabız duruşu. Aa kıskandı ya, buraya seçecek şimdi.
My name is Wraith.
Aa kıskandı, burayı seçiyor.
We have a job to do.
<laughs>
Ben bununla bunu oynadım. İlk maçımda bunu aldım, bu karakteri.
Neden, çok mu havalı geldi?
Güzel geldi. Bak beş seviye en yüksek seviyeli karakterim.
This is your champion.
Kill aldım.
Hayır, o senin seviyen, karakter seviye değil. Abi bu ne, şampiyon on iki level. Bunda üç yüz seviye falan şampiyonlar çıkabiliyormuş. Batu görmüş veya. Ben konuşmuyor musun?
La.
Ha. Ben atlayamıyorum ki, yuvarlığa bak.
Ana sağda niye develer su içmeye çalışıyor?
Ne? <laughs> Aynen lan.
Here we go. I'm the jump master.
Şaka.
Bu arada sana verdim.
Çaktırma görme. Çaktırma görmedim aslında ama. Ne yapalım? Hadi şuraya atlayalım.
All right, hope you're ready. Let's do this, brothers.
Oğlum develer niye su içiyor ya? Ay içmeye çalışıyor.
Develer neden su içmiyor?
Ama deve deve yani.
Deve su içer.
Haklı.
Ama mi? Adam elimle <laughs> elimle atacağım böyle tak tak tak.
Mermisi var, silah yok. Bomba atacağım.
<laughs> Silahın kablosu.
Yok bomba.
Bak silah yok, silahın kablosu var.
Shotgun bolt here. Level two.
Aynen aynen.
Attention.
Biri
Haha, first
Bak silah
parçalamış atmış,
blood.
var.
Beginning ring countdown.
mermileri de burada.
Silah var da mermisi yok.
Looks like we're in the next ring.
Bu sefer de tam tersi. Aha. Ne kadar kötü bir yere atlamışız. Aa kutu. Ne yapalım? Oh tamam.
Ya kutu
Oo altın al al al.
There's a treasure pack here.
O çok değerli bir şey ama
aldım. Ye, bu ne oğlum, alamıyorum ben bunu.
nasıl?
He ben bunu aldım önceki maç, sen al.
New kill leader appointed.
New kill leader.
Sen al.
Heads up.
Ben önceki maçı aldım.
Bundan galiba kar. Bu galiba kostüm çıkartıyorduk gibi bir şey. Al tabanca.
Kostüm çıkarmıyor da.
P twenty twenty here.
Al mermi.
Tek veriyor tek.
Heavy ammo here.
Oğlum ben burada
Shotgun bolt
Al kabız.
her şey var.
here.
Al şu.
Left light ammo here.
Ya o zaman ben alayım.
Aynen. Şey mermisi yok mu? Bu ne mermisi? Pompalı mermisi.
Pompalı mermisi var mı? Atsana varsa.
Bakayım. Shotgun bolt yok bende. Ama şey var bak. Al şundan, şu var. Şu çok güzel bak şu.
Shotgun bolt here. Level two.
Level iki.
Heh, ne alayım ben? Shotgun Adam var, adam var.
Arkstar hiç Yemin et çok hiç fark edilmiyor diyor. Kesinlikle sıkmasından anlamadım işte. Temiz krem.
Ya bu da shotgun oğlum. Her şey shotgun mı burada?
<laughs>
Tabancayla oynayacağım.
Tabanca.
Gelin buraya.
<laughs> Adam yok yakında. Aa bak benim karakterin özelliği sıkarken kalkan alıyor. Hadi boş ver boş ya.
Adamlar altta. Ama alırız. Tek galiba.
Teksi alırız ya. Tabii çok pro değilsin.
Atla.
Oo burayı yakal buraya.
Ölürüz buradan.
Adam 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 adam.
Firing. Reloading.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Düştüm.
No good, brother. I've been down.
Ha o sen miydin? Ben sana sıkıyormuşum. Adam şurada.
Bu arada sana sıkan adamı ben deli gibi vurdum. altmışlar yetmiş.
Ben öndeki sıkıyor zannettim. Arkadan geldiğini fark etmedim.
Arkadan geldi. Hadi tek.
Neyse tamam. Ee.
O geldi ama başka karaktere.
Uuu C P kazandım. Hiçbir işe yaramıyor yani.
Ben ne alsam ya? Hiç kullanmadığım bir karakter alacağım.
Abi Bangalore'la hiç kill alamadım. Gibraltar'la da hiç kill alamadım.
Aa, bunda galiba benim şeyim varmış.
Bloodhound'la da alamadım.
Yerim mi var? Kimde?
Ay şey var böyle. Banners'ta falan şey vardı.
Yokmuş yokmuş. Ha, bunda var.
<laughs> Abi pozlara bak.
Aa!
Bak orada skins kısmı.
Tipe bak tipe.
Aa.
Benim karakterin tipe bak benim.
O nereye çıktı lan sana?
Bana çıktı da çok saçma bir tipi var. Ben
Kabızlar. Abi tam kabız duruşu yapmıyor mu sende?
bakayım. Çok saçma.
Kabız duruşu.
Ben robot alayım. Hadi gidelim.
Ya ben Bangalore'la kill almak istiyorum ya ama alamıyorum, ne yapayım.
Bana bir kere şampiyonlar otuz iki ile kırk seviyeye çıktı. Okan'la oynarken otuz iki biri biriydi.
Lan üç yüz, Batu üç yüz falan da görmüş. yüz altmış falan görmüş.
Hı? üç yüz mü?
Evet.
Çok saçma.
Düşünsene adam böyle bakmadan headshot atıyor.
Hayır, üç yüz level ne be?
Ha sen hadi.
Ya Batu.
This is going to be fun.
Abi Pathfinder'da neyse dur nasıl olur boşver.
If you can't keep up, you're straight out of luck.
Bungalow. Bu şey.
Bu ne işe yarıyor, ben hiç seçmedim bu karakteri. Bombacı mı?
Yok öyle değil. Neydi unuttum dur. Özelliğine bakınca anlarım.
Bombacı biraz.
Bombacı silahı. Bombacı Bangalore. Bo bombacı Belgin değil aynen.
Introducing your champion.
Şampiyonlar.
yirmi bir seviye.
You ain't that right if you wanna take me on.
Yok değil.
Diğeri.
Oha! Sezon kilo on sekiz.
I'm the jump master. Ready up.
Yanmazsa benim bir de. Nereye atlayak kanki, işaretlesene nereye billah. Şuraya atlamak istiyorum da bayağı tehlikeli bir yer. Hadi atlayalım lan.
Hit the jets. We're dropping hot.
Aa burası ya. Buraya şeyler burayı demiyorum.
Let's explore this way.
Solid copy.
Buraya diyorum evet. Buraya atlayalım. Herkes buraya atladı. Bayağı tehlikeli bir yer. Ya çok güzel loot çıkacak ya da direkt öleceğim.
Ben direkt ölmeye gidiyorum. Ha yok. Sniper deme bana bak. Burada sniper işi yapmaz.
Sen neredesin lan?
Ben seni mi takip edeceğim ya?
Ha geliyorum dur. Oha yanlışlıkla adam öldürdüm.
Tango down.
Aa, kaç bir milyon tane var. Bir de şunu da çalayım. <laughs> Adamın malına el koyduk az önce.
First blood. Gotta be someone.
İnşallah yanımdan adam çıkmaz.
Glad it's not one of us.
There's another squad attacking.
Smoke yes.
Pop in the chimney.
Adam çıktı, adam çıktı.
Abi yanına geliyorum.
Beginning ring countdown.
Hamza'yı takip etme.
Adama bir tane fake attım.
Ring's not close. Hustle up.
I am down.
Öldüm. Bu adam beni buradan nasıl buldu?
Hamza'yı takip etme.
Attention, the champion has been eliminated.
Bu arada şampiyonlar burada ha.
Oha! Biri beni A W P ile avladı.
Söyleyeyim. Şampiyonlar buradaydı. Gördüm.
Ne? Ha.
Gördüm.
Biri beni A W P ile avladı. Yoksa senin yanına geliyordum. Hadi bu sefer sen bir yer seç, güzel bir yer seç. Abi hiç tenha bir yer yok ya.
Ya niye pek yazıyor da pek çıkmıyor?
Yo var ki. Bak orada İmo.
Anne pek, hayır biliyorum biliyorum açma yerini biliyorum da pek yazıyor ama pek çıkmıyor.
Bak Venus'ta.
Hadi kız takımı yapalım.
Kız takımı mı? Sen ne seçeceksin? Ben Lifeline'ı seçeyim ya. Ben Lifeline'ı seçeceğim. İstersen Wraith'i seç.
Bright seçeceğim, Bright.
Burayı. Doğru.
Elite.
Alright.
The wind is out there looking for you.
Abi şu Octane eski hmm, adı ne?
Find you if you let it. Big things are coming for us.
Şeyin eski şeyiydi. Apex'in eski başkasıydı. Yani es, eski şeyiydi. Eski kapak fotoğrafıydı.
Life life.
Şu Octane var, Octane var ya, Octane. O eskiden Apex'in en son güncellemeden önce Apex'in kapak kapağı Octane'di.
This is your champion.
This is your champion. Şampiyon beş level.
Aa, şampiyon.
Ama on yedi ama on yedi kilo var.
I'm the jump master. Follow me.
At, arkamıza bak, arkamıza bak.
Ha, <laughs> abi neden öyle bir şey var ya? Ayrıca onlar deve değil, başka bir şey bu. Böyle bir hayvan var.
Devenin devesi o.
Devinin deve. Vay canına.
Enough lambing around. We dropping.
Hadi şuraya atla bak.
Oraya niye atlıyor?
Bilmiyorum.
İleri git bari.
Enemy spotted.
Biraz daha garanti olsun.
I heard that.
Oh here. I heard that. Aa, şuraya gemi inecek ve gemiden harika şeyler çıkabilir. Ve bu yüzden herkes buraya gelecek. Yani lanet olsun sana. Oo, ben burayı biliyorum. Buraya çok kişi geliyor genelde. Ya da çok az. Ya çok kişi geliyor buraya ya da çok az kişi. Umarım çok az kişi gelir.
Hangisi? Altında galiba adam var diyecektim sana.
Round one.
Hello.
Beginning ring countdown.
Burada biz burada ölürüz. Saniyesinde. Silah bile bulamayız.
Ben sanki sana öyle şeyler dediğimi hatırlıyorum ama.
First blood. First blood. Good thing it's not us.
Ya tırmansana oğlum.
<laughs> Gözümün önünden adam geçti.
Ya. Oğlum çatsan ne ya?
Gel lan buraya, korkma. Aa, düşürdüm birini. Gel
Enemy down.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
kanki, gel gel gel. Gel kanki gel. Yok yok, adamın silahı yok.
Reloading.
Oho, çekme attım.
That's the last of that squad. This dimension's looking up.
Evet. Yere.
Patching myself up a bit.
Kanka sen onun sen onun ha loot'unu.
Bu adam on üç level yalnız ha. Seni öldürdü.
Oh. Ben şöyle loot'umu çekeyim. Yani sen loot'unu çek. Ben şuradan canımı doldurayım.
Silah güzel ya bak.
Bakayım. Bana mermi lazım.
Bana şu yeşil enerji mermisini atsana.
Yeşil enerji şu mu? Enerji mi?
Aha.
Al.
Adam var.
Nerede?
Sol. Hey, adamlar savaşıyor diye yukarıda bir yerde. Yukarıda çıkamazlar. Şuralarda bir yerlerde savaşıyorlar.
Thank you.
Dikkatli olun.
Ben şu silahımı geri alayım.
Down.
Dedim sana.
Şurada şurada. Öldü. Kapının arkasında eve girdi, eve girdi, eve girdi. Yandaki eve girdi.
New kill leader appointed.
Öyle bir şey oldu olduğunu tahmin ediyordum. Her an her yerden çıkabilir. O helal. Hadi lan. Fotoğrafımı çek. Git cenazeye götür beni. Tam çektin, hadi koş koş. Abi silahlarımı lootluyor. Silahlarımı lootladı. <laughs>
Bir tane şey aldım ya. Dürbün aldım.
Tamam dur.
New kill leader appointed.
Mermim yok. Diğer silah yok.
Koş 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 koş.
Sen keşke ölmeseydin ya. Ben de o adamları lootlayabilseydim.
Oha, üç kişi öldürmüşsün.
Ben e, şey lazer silahlarını çok seviyorum. Adamlar var. Ben buradan nasıl tüyeceğim? Sağdan sağdan.
Koşma, koşarsan net duyarlar seni. Ve headshot bam.
Tüyeceğim. İşim var bana.
L bire tıkla, L bir, L bir burada çok işe yarar. Ya şu an şey oluyor. İnternet internet bağlantısından dolayı.
Nerede?
Bak şurada.
Adam var.
Yeah, I'm inside the next ring.
Göremedim beni.
Ben yayını durduruyorum beyler. Bu da bu da böyle kısa bir yayın olsun. Hadi bir